Bir imparatorun yükselişi ve bir vezirin düşüşü, genç ve enerjik Fatih Sultan Mehmet, tahta çıktığında deneyimli ve tecrübeli bir devlet adamı olan Çandarlı Halil Paşa ile karşı karşıya geldi. Çandarlı ailesi, uzun yıllardır Osmanlı Devleti'nde önemli bir role sahipti ve Halil Paşa da bu ailenin en etkili üyelerinden biriydi. İlk başlarda, genç padişah ile deneyimli vezir arasında saygılı bir ilişki vardı. Çandarlı Paşa, Fatih'e devlet işlerini öğretmiş ve onu yönlendirmişti. Ancak, Fatih'in büyük hayalleri ve fetih tutkusu, Çandarlı Paşa'nın daha temkinli ve geleneksel yaklaşımıyla çelişmeye başladı. Fatih Sultan Mehmet'in en büyük hayali, İstanbul'u fethetmekti. Ancak, Çandarlı Paşa bu fikre karşı çıkıyordu. Deneyimli devlet adamı, büyük bir Haçlı ordusunun karşısında savaşmanın Osmanlı Devleti için riskli olacağını düşünüyordu. Bu görüş ayrılığı, ikili arasındaki ilk ciddi gerginliğe neden oldu. Fatih, hocasının uyarılarına rağmen İstanbul'u fethetme kararlılığını sürdürdü. Bu durum, iki lider arasındaki güveni zedeledi ve aralarına derin bir uçurum açtı. İstanbul'un fethi sırasında Çandarlı Paşa'nın, Fatih'e karşı gizli bir şekilde hareket ettiği ve hatta düşmanlarla işbirliği yaptığına dair dedikodular yayıldı. İstanbul fethedildikten kısa bir süre sonra, Fatih Sultan Mehmet, Çandarlı Halil Paşa'yı görevden aldı ve daha sonra idam ettirdi. Bu karar, Osmanlı tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu. Çandarlı ailesinin uzun süreden beri devam eden siyasi etkisi böylece sona erdi ve Fatih, devlet işlerinde daha fazla söz sahibi oldu.